Lambaya püfte. Eho deme püfte. E perdeyi ört kız. E açma da ört kız.
İyi mi? Profil vesaire.
E ben nasılım?
Hayır, hayatta gitmem. Konuşacağım da.
Yıllardır turizm sektöründeyim. Ne oldu?
Zil çalınca susuyor muyuz? Ay tutuluyor, ben de bir tutuluyorum yani. <laughs> Bana bunu dersen beni tanıyanlar ya yalana bak falan der.
Ya,
Dominant olmak fırça atmak mı ya? Değil.
ben yine rezil oldum ya. <laughs> Sen arkadaşlar peçeteye yazıp soru gönderdi. Diyorlar ki bu yılın şanslı burcu hangisi?
Allah. Yani bence ruh hayvanım kedi. Evde de var iki tane. Çünkü biraz ne zaman ne yapacakları çok belli değiller. Dominant olmaktan kastım benim biraz kontrol etmeyi sevmek. Yani önünü arkasını...
Şey yapma. Benim kastım fırça atmak. Beni gömün, kırbaçlamak, başında durup bu kısmı LinkedIn'e koy, beni gömsünler.
Yok yok öyle bir... Mesela.
Burcun çünkü göklerdeki e, o hareketlerle, e, ben de bir cümle kurayım dedim, anlıyormuş gibi ama kuramadım da ya.
Ya tabii ben...
Dedim ki Ayça Hanım bizim kısa sorular, kısa cevaplar bölüm, ben kısa cevap veremem dedi.
Veremem.
Hakikaten veremiyorum.
Linkage Late Show by Hotel Linkage.
Lambaya püfte.